Ertesi zaman beni her gün arayıp abi bunu nasıl başardın? Ben üç aydan beri ürün yüklüyorum, bir tane satmadı. Arka tarafta benim bu hesabımı ben eBay'e beş kere yazdım, açmadılar. Sen nasıl bağlandın, bir dakikada açtın. Amazon hesabımı nasıl açtın? Sen bu Shopify dükkanı kurup nasıl bu satan ürünleri iki dakikada buldun? Vesaire vesaire gibi sorular geliyor. Satışlar geldiğinde bana mutluluklarını belirtiyorlar. Ve bana nasıl diye sorduklarında diyorum ki on beş sene ödedim bunun için. Sizde iki tane yol var. Ya siz, siz de on beş senenizi e, bu arkadaşlar gibi yok eğitimlere katılmadan kendi başınıza öğrenmeye çalışacaksınız ki çoğu zaman bütün hataları yapacaksınız. Ben bazen genç arkadaşları görüyorum. Şunu yapsam ne olur, bunu yapsam ne olur diye güzel sorular soruyorlar da anlamadıkları nokta şu. Ben bu sorunun cevabını versem önümüzdeki yaşayacağı problemin sonucunu daha bilmiyor. Çünkü sanıyor ki bu sorduğu sorunun cevabını alınca önüne başka bir sorun çıkmayacak. Önünde daha binlerce sorun var. İşte eğitim içerisinde bütün bu soruları nasıl öğrenebileceğinizi ve soruların nasıl çözümünü bulacağınızı ve sorunlara basmadan, problemleri yaşamadan ilerleyeceğinizi, yaşasanız dahi nasıl çözeceğinize dair yüzlerce, binlerce eğitim içerisinde yanlış bilmiyorsam iki bin tane video var. Bu sadece bir eBay, Amazon'dan ibaret değil. Binlerce platform var dünya üzerinde. Yapay zekada olacak şekilde hepsini anlatıyoruz.